O abinin kanalı iyiymiş la. Onurcan Yenilmez. TÜRKİYE'NİN EN ÜNLÜ DAVASI Palu ailesi. Gelin bir de buna bakalım. Palu'yu önceden zaten biliyorduk, az çok izliyorduk arada.
Merhabalar, ben Onurcan Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün kanalımda neredeyse her gün istek alan bir video yapacağız. Palu ailesini izleyeceğiz. iki bin on dokuz yılında televizyonda günlerce yer edinmiş, aklınıza gelebilecek hatta gelmeyecek her türlü kötülüğün ve her suçun bulunduğu Palu ailesinden bahsedeceğim. Cinayetten cinsel istismara, şiddetten din sömürüsüne kadar her türlü korkunç ve hastalıklı olayların yaşandığı bir aile trajedisi. Bu olay ailenin Müge Anlı'nın programına katılmasıyla dikkat çekti. Oldukça karmaşık bir olay olduğunu da belirtmeliyim. Davanın üzerinden iki seneden fazla zaman geçtiği ve olay çözülüp suçlular ceza aldığı için bu hikayeyi çözülmüş bir olay olarak anlatacağım.
Evet, biz bunu çok önceden izlemiştik yanlış değilsem ama bu abiden izlememiştik. Bak.
Palu ailesi şu kişilerden oluşuyor. Aslen
Bekle, şuraya alayım kameramı da. Herhalde bir fotoğraf fazla gözükür burada. Tuncer zaten asıl buradaki en büyük rolü oynayan bu yavşak.
Ordulu olan ancak yaşamlarını Kocaeli'de sürdüren Harun Hava Palu çiftinin beş tane çocuğu var. Fatih, İsa, Emine, Meryem ve Ayşe Melek. Ahmet Tahnal ile evlendikten sonra İstanbul'a taşınan Meryem'in iki çocuğu oldu. Melike ve Recep Tayyip. Kocaeli'de yaşayan Emine ise Tuncer Ustael ile evlendi. Çiftin bir kızı ve oğlu Enes oldu. Aslında olaylar on dört sene önce yaşanmıştı. Körfez ilçesinde yaşayan Merhem Tahnal iki bin sekizde, kızı Melike Tahnal da iki bin dokuzda kaybolmuş, polis ekipleri kayıp kişilerin bulunması için çalışma başlatmış, herhangi bir bulguya ulaşamamıştı.
on dört.
Bir televizyon kanalındaki programa katılan Meryem Tahnal'ın eniştesi Tuncer Ustael'in kadının öldürülerek gömüldüğünü öne sürdüğü yeri tarif etmesi üzerine üç Ocak'ta Derince ilçesinin altmış Evler Harikalar sahilinde bulunan ağaçlık ve çalılık alan Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayetine ilişkin yapılan arama çalışmasında da yer aldığı belirtilen kadavra dedektör köpeği tepkisi doğrultusunda güvenlik şeridine alınmıştı. Derince altmış Evler Mahallesi Harikalar sahilinde daha önce belirlenen iki yerde yapılan kazı çalışmalarında herhangi bir bulguya rastlanılmamıştı. Bunun üzerine çalışmalar da durdurulmuştu. Öte yandan Körfez Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı doğrultusunda kayıp kadının ablası Emine ve eniştesi Tuncer Ustael ile babası Harun, annesi Hava, abisi İsa ve diğer kardeşleri Fatih ile Ayşe Palu gözaltına alınmış, şüphelilerden baba Harun Palu serbest bırakılırken diğer zanlılar tutuklanmıştı. Şimdi bütün bu olayların başına doğru yolculuk yapıyoruz. yirmi bir Aralık iki bin on dokuzda Palu ailesi kayıp bir fert olan Meryem ve Meryem'in altı yaşındaki kızı Melike için programa katıldılar. Olaylar böylece gün yüzüne çıkmaya başladı. Fakat dava aslında programdan çok önce başlamıştı. Palu ailesinin yakın tanıdıklarının iddialarına göre her şey aileye Tuncer Ustael'in katılmasıyla başlamıştı. Tuncer Ustael Emine ile evlendikten sonra kafasında planlar kurmaya başlamıştı. Ailenin başına geçmeyi ve tüm mirasa konmayı istiyordu. İlk önce aileye karşı kendisini cinci hoca gibi sıfatlarla tanıttı. Aile bireylerinin inançlarını sömürerek aile üzerindeki üstünlüğünü kurmak istiyordu. Nitekim başarılı da oldu. Aile Tuncer'den korkuyor ve söylediklerine inanıyordu. Tuncer'in ilk amacı Meryem'in eşi Ahmet'ten kurtulmaktı. Çünkü Meryem ve Ahmet Tahnal ona inanmıyordu. Onun karşısında duruyorlardı. Tuncer Ahmet'ten kurtulmak için çok şeytani bir yol seçti. Meryem'in kardeşlerine gidip Meryem'in kötü yola düştüğünü, Ahmet'in onu başkalarına sattığını ve benzeri birçok yalanı atarak İsa'yı doldurmayı başarmıştı. Böylece Tuncer kendi ellerini kirletmeyecekti ve Ahmet'ten de kurtulabilecekti. İsa Tuncer'in söylediklerinin karşısında daha fazla dayanamadı. Kardeşinin satıldığına inandı ve Ahmet'in karşısına çıkıp onu öldürdü. Tuncer'in ilk manipüle operasyonu başarıyla gerçekleşti. Palu ailesinin ilk cinayeti de bu şekilde işlenmiş oldu. Aile birlik olup Meryem'i korkuttu ve ağır tahrik ifadesi verdirtti. İsa'nın böyle bir cinayet işlemesine dayanamayan baba Harun ise cinayete üstlenmeye karar verdi. Hapse kendisi girdi oğlu yerine. Tuncer hem Ahmet'ten hem de Harun'dan kurtulmuş oldu. Çünkü ailenin en büyüğü Harun da ondan şüphelenmeye başlıyordu. Ahmet ve Harun ortadan kalkınca Meryem çocuklarıyla ortada kalmış oldu ve ne yazık ki Tuncer'in yanında kalmaya başladılar. Tuncer hem Meryem'e hem de çocuklara çok kötü davranıyordu. Düzenli olarak şiddet uyguluyor, cezalandırıyor ve onları aç bırakıyordu.
Bu videoda bu arada yani bu ailedeki en büyük problem cehalet arkadaşlar. Direkt cehaletin kurbanı oluyor herkes.
Bu sırada Tuncer'in eşi Emine de olayların içerisindeydi fakat her yapılana kayıtsız kalıyordu. Kocasının saf kötü biri olduğunu görmezden geliyordu. Ablasına yapılanlara karşı sesini çıkarmıyordu. Sanki Tuncer tarafından yönetiliyordu. Tuncer'in yaptıklarına dayanamayan ve henüz bir çocuk olan Recep Tayyip evden iki kez kaçtı.
Sonra da aileye teslim edilmiş mahkeme.
Üçüncü defa kaçtığında açlıktan baygın halde bulunup karakola teslim edilen Recep'in sağlık kontrolünde cinsel istismara uğradığı, aç bırakıldığı tespit edildi. Kendisine yapılanları anlatan Recep bir yurda yerleştirildi ama enişteye de dayıya da ceza verilmedi. Ailenin bir diğer çocuğu Enes yani Tuncer'in oğlu da evden kaçtı. Ancak Tuncer'i savunan aile çocuğu maskeli kişiler kaçırdı diye ifade verdi. Tuncer herkesi etkisi altına almayı artık başarmıştı. Bir aile böyle bir adamı nasıl savunabilirdi? Bütün Türkiye'yi ekranlara kilitleyen ve anlamlandıramadığı kısım da zaten burası. Her şeyin sorumlusunun tek bir kişinin olduğu açıkça ortadayken aile Tuncer'i niye bu kadar savunuyordu? Tuncer tüm ailenin psikolojisini bozmuştu. Herkesi Cinci Hoca kimliğiyle kandırıyordu. Hem ailenin namus duygusunu sömürüyor hem de ailenin erkeklerinin erkeklik damarına basıyordu. Tuncer çok akıllı birisi değildi. Palu ailesi ne yazık ki cahil ve eğitimsizdi. Bütün şiddetin ve korkunç olayların temelinde bu yatıyordu. Bütün bunlar olurken öldürülen Ahmet Tahnal'ın ailesinin peşlerinde olduğunu iddia eden Tuncer Ustael, Meryem'e bir de araba aldırdı. Aile bugünden sonra artık arabada yaşamaya başladı. İddiaya göre Palu ailesinin otomobilde yaşadığı sırada Tuncer Ustael'in ağaca bağladığı, darp ettiği, aç bıraktığı Meryem orada da hayatını kaybetti. Ahmet'ten sonra Meryem de ortadan kalkmıştı. Tuncer de Emine de bu
Hiçbir şekilde yakalanmıyor ya amına koyayım. O çok sinir ediyor insanı la.
iddiaları hiçbir şekilde
Bir de yanlış değilsem bu olayların hepsi ortaya çıktıktan sonra tek cezayı da bu Tuncer yedi. Diğerleri ceza yiyip salındı herhalde böyle bir, bir yıl sonra mı? Belli bir süre sonra. Öyle bir şey hatırlıyorum. Kadının çıkarken videosunu falan da izlemiştik.
kabul etmedi. Genç kadının cesedi ise tütün çiftlik sahiline gömülmüştü.
Bu mu çıkıyordu?
Meryem'in ölümünden tam bir yıl sonra kızı Melike de ortadan kayboldu. Tuncer'in cinsel istismarda bulunduğu Meryem'in kızı Melike'yi ispirto içirip öldürdüğü de ortaya çıktı. Tuncer elinden ne gelirse yapıyordu. Hiçbir şey onu durduramıyordu. Meryem'in tüm mal varlığını ele geçirdikten sonra bu defa Harun Palu'nun kız kardeşi Gülbahar Sadık'ın evine göz dikti. Tuncer, İsa, Ayşe Melek ve kayınvalidesi Havva ile biber gazı sıktıkları Gülbahar Sadık'a zorla boş senet imzalattı. Palu ailesi yalnızca bu sebepten ceza almıştı. Tuncer, Harun'un kardeşi Gülbahar Sadık'ın evini de kendi üzerine alabilmişti. iki bin on bir yılında Harun Palu cezaevinden çıktı. Özgürlüğüne kavuştuktan sonra baba Palu konuşmaya karar verdi ve olay tekrardan gün yüzüne çıktı. Harun Palu'nun baskısı üzerine oğlu Fatih, kızı Ayşe Melek ve karısı Havva ile savcılığa gitti.
Meryem ve Melike'nin tütün çiftlikte gömüldüğünü söylediler. Kazılar yapıldı fakat cesetler bulunamadı. Ceset yoksa cinayet de yoktu. Tuncer'in soruşturma sürerken yeniden cinlerle korkuttuğu aile ifadesini bu sefer değiştirdi. Tuncer'e karşı olan tek kişi baba Harun şizofreni teşhisiyle akıl hastanesine kaldırıldı. Tuncer resmen ailenin üzerinde kurduğu üstünlükle insanlara istediği şeyi yaptırabiliyordu. Harun Palu'ya şizofreni teşhisi koyup hastaneye bile yatıttırmıştı. Kötülük kazanıyor gibiydi. Fakat gerçekler er ya da geç ortaya çıkacaktı. Tüm suçlamaların ve iddiaların karşısında Palu ailesinin sonu yaklaşıyordu.
Müge Anlı'ya iki bin on dokuzda mı gidiyorlardı la?
Dava çözülmeye çalışılırken program sırasında Palu ailesinin gözaltına alındığı söylendi. Herkes asıl kötünün ve kötülük karşısında susanın da tutuklanmasını bekliyordu ve öyle de oldu. Program sırasında Tuncer ve Emine için de tutuklanma kararı çıkartıldığı söylendi. Polisler ikiliyi tutuklayarak cezaevine götürdü. Palu ailesinden beş kişinin ceza aldığı davada kararın Sakarya Bölge Adliye Mahkemesi tarafından usul hatası nedeniyle bozulmasının ardından yeniden yapılan yargılanma tamamlandı. Mahkeme Tuncer Ustael'e ağırlaştırılmış müebbet ve yedi yıl hapis, diğer beş kişi ise sekiz yıl dört ay hapis cezasına çarptırdığını bildirdi. Yakın zamanda yeni bir gelişme daha yaşandı. Palu ailesinden üç kişi tahliye edildi. Mahkemede savunma yapan tutuklu sanık İsa Palu, cinayeti Tuncer Ustael'in gerçekleştirdiğini belirtti. Tuncer'in etkisi altında olduklarını, içlerinde cinlerin olduğunu söyleyerek Melike'ye ispirto içirdiklerini belirtti. İspirtoyu içtikten sonra sabah kalktığında Tuncer'in Melike'nin öldüğünü ama kimsenin bir şey dememesini tembihlediğini de belirtti. Yani Melike içinde cin olduğu için bir ispirto aracılığıyla hayatını kaybetmişti. Ne kadar acı bir şeydi. Daha sonrasında evin yaklaşık beş kilometre ötesine Melike'yi gömdüklerini söyledi. Sabah olunca Tuncer size bir dilekçe yazacağım ve bu dilekçede Melike'yi amcasının aldığını yazacağım demişti. Annesinin Melike'yi yıkamış ve bir kefene sarıp gömdüğünü söyledi İsa. Bütün bunları anlatan İsa tahliyesini ve beraatini talep etti. Savunmaların alınmasının ardından mahkeme heyeti Tuncer Ustael'in tutukluluk halinin devamına Emine Ustael, Ayşe Palu ve İsa Palu'nun ise tutuklu kaldıkları süre ve üzerine atılı suçların göz önünde bulundurularak tahliyesine karar verdi. Duruşmalarda on üç Ocak iki bin yirmi iki tarihine ertelendi. Emine Ustael, Ayşe Palu ve Fatih Palu, Meryem Tahnal'ın öldürülmesiyle ilgili haklarında Kocaeli yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği cezalar nedeniyle tahliye edilmediler.
Çok acı durum ya. Şu anda da... Ha, dur devam varmış.
Şu anda bir tek Tuncer hapisteymiş. Diğerlerinin hepsi çıkmış herhalde.
Evet dostlar, bugün oldukça karışık ve sizin de benden çokça istediğiniz Palu ailesinin hikayesini anlattım. Ayrıca Palu ailesinin film olacağına dair bir takım haberler de çıkmıştı. Eğer film olursa hep birlikte izleriz ve olayları da daha net anlarız.
Olmaz ya.
Palu ailesinin bu karmaşık olayını size özetlemeye çalıştım. Türkiye tarihinde daha önce böyle bir olay yaşanmamıştı belki de. Tuncer'in kurduğu mükemmel planlar çok çok rayında ilerliyordu. Yalnızca
Bunun bir de bir Hint versiyonu ne vardı hatırlıyor musunuz? Onu da izlemiştik. Evde hep beraber kendilerini öldürüyordu aile. Toplu intihar ediyorlardı. Hatırlıyorsunuz değil mi onu? O da çok kötü. Birbirlerini hepsi kendini öldürüyordu baba. O çok kötüydü ya. O direkt kör kütük cahillikti o yani.
bu planları bozan Harun Palu oldu. Eğer Harun Palu da yanlışlıkla hayatını kaybetmiş olsaydı bu dava büyük ihtimalle hiçbir zaman ortaya çıkmayacaktı. Melike ve Meryem kaybolmuş olarak kalacaklardı.
He, evet evet.
Ama Harun Palu'nun inadı üzerine her şey ortaya çıktı ve Tuncer'in nasıl kötü bir insan olduğunu hepimiz de görmüş olduk televizyonlar karşısında hem de. Televizyonda bu olaylar konuşulurken çok ilginç bir detay da mesela Tuncer ağzından kaçırmıştı. Orada şöyle bir şey söylüyordu. E, bu yaptıklarının yanında bir de tarihi geçmiş gofretleri tekrardan paketleyip bakkallarda sattıklarını söylüyordu. Yani Tuncer kötülük konusunda saf kötü bir insandı. Para için her şeyi yapabilecek bir adamdı.
Oğlum nerede ne kadar kötü şey var onu yapıyor la.
Ki zaten bu videoda da bunu anlamış olmalısınız. Para için neler yaptığını, küçük bir kızı nasıl ispirtoyla zehirleyip öldürdüğünü de hepimiz görmüş olduk. Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altında bekliyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Harbi değişik olaylar baba ya. Eğitim çok önemli ya. Cehalet harbi çok kötü bir şey ya. Okul eğitiminden bahsetmiyorum sadece. Bayağı kültürel, aile içi eğitim falan bunlar çok önemli şeyler ya. Yaşanan mevzuya bak oğlum.